Allah Celle Celaluhu'ya hamd, seçtiği kullara selam. İsmail Hünerlice e, Hakkani bakış bilmem ne atmaca var ya, o da ya bunlar niye böyleler? Niye böyle kahpeler? Niye böyle şerefsizler? Şimdi şimdi sizin hakemliğinizde onlarla mücadele ediyorum. Diyorum ki onlara, ya diyorum sana İsmail Hünerlice veya Hakkani Bakış veya Cübbeli veya İsmail Ağa'nın e, cemaati veya İsmail Ağa cemaatinin bir hocası veya Adıyaman'ın bir hocası, bir şeyhi veya bilmem neyi. Şimdi size uyan mı kurtulur? Bana uyan mı kurtulur? Benim dediklerime uyan mı kurtulur? Bende ne var? Sizin sapık itikatlarınız yok. Bende hakiki sağlam itikatlar var. Yani sizin sizin itikatlarınızın tersine bende sağlam itikat var. Ne var mesela? Siz zamana, sizin genel ittifaklı alimler zamana mahluk diyor. Benim yanıma gelen, beni anlayan, benim dediklerimi anlayan Resulullah anlamış gibidir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki zamana küfretmeyin, zaman Allah'tır. Bunu kabul edecek. Hadis-i kutsi'yi kabul edecek, ayetleri kabul edecek. Yani ben bana gelen benden bir ekleme olmadan bildirilen dinin tebliğini alacak benden. Bildirilen dinin tebliğini alacak benden. Onlardan ne alacaklar? Onlara, onlar mesela isnat ediyorum şimdi. Bundan kurtulmaları lazım. İsmail Hünerlice biz tapmıyoruz, seviyoruz dedi. Şimdi hala Mehdi gelmeyecek davasında Medine harap olacakmış. Medine harap zaten. Kudüs dünya sahnesinde, Kudüs imar edildi. Kudüs dünya sahnesinde sözü geçiyor. Devamlı sözü geçiyor. Medine'nin sözü geçmiyor. Rezil rüsvay halde Medine. Ama bu mallar işlerine geldi. Medine'ye taktılar. Ama e, onlara hakikat namına bir şey koysak mesela desek ki aynen yakın bir delil. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bildirdiği İsmail Hünerlice bu konuda ne düşünüyor? Hakkani Bakış bu konuda ne düşünüyor? Sorun onlara, Cübbeli bu konuda ne düşünüyor? Dediklerim doğru mu? Resulullah'ın, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bildirdiği bir şeyi aynen görmek, bin dört yüz kırk sene sonra görmek, anlamak, kavramak aynen yakin bir delildir. Aynen yakin bir delildir. Aynen görmek. Aynen yakin bir delildir. İlmel yakin delillerle nesedilemez. Bunun karşısına ilmi delil koyamazsın. Koy, nesedemezsin. Zılla asıl arasındaki fark gibi. Yani aynen yakin bir delil, ilmel yakin o zaman zıl hükmünü alıyor.
Bu aynel yakin e, şeyden e, ilmel yakinden aynel yakine tebdil etmiş, tebdil olmuş bir durum mesela. Sağ yanağında, ince yanında yıldız gibi işaretin olması aynel yakin bir durum. Tebdil olması. Aynel yakin bir durum. Bu gerçek olduğu zaman, gerçekliği anlaşıldığı zaman bunun karşısında ilmi, yani burası Medine'ydi, şurası Fas'tı, oradan çıkman lazımdı gibiler, gibi laflar hükmü kalmıyor. O zaman yani tutup da Medine dediğin zaman e, yeni kurulmuş bir şehri de gösteremezsin. O zaman da rivayetlerde geçen Konstantiniye var. Medine olarak o zamanın büyük şehirleri var. Hala Arap haberlerinde Medine Tül İstanbul diye geçiyor. Yani Medine Tül Konstantiniye büyük bir şehirdi. Büyük şehir. Şimdi bu e, bu rivayet başka yönleriyle alınabilir. Mesela e, İsmail Hünerlici'nin ortaya koyduğu şu mesela diyor ki o zaman diyor harap olacak diyor şey Medine. E, Kudüs imar olmuş olacak. E, imar oldu. Kudüs'ün sözü geçiyor, harap oldu işte yani. Yani o harap olmadan yıkılacak manası veriliyor. Alakası yok. Bir avuç Müslüman kalmış. Ulan sen, sen Müslüman zannediyorsun kendini. Sen kafirliğe koşa koşa gidiyorsun. Kafirliği kutsuyorsun. Yani elinizdeki deliller beni gösteriyor. Benim haklılığımı, benim doğruluğumu gösteriyor. Çıkın da Allah rızası için, Allah hani ilim ehlisiniz ya. Madem benim ortaya koyduklarıma cevap veremiyorsunuz, hadi ya da siz deyin bana. Madem öyle, bizim elimizdeki deliller ilim sizde, siz beni Ali İmran altmış bire çağırın. Ben de diyorum ki Allahu Teala bana bir ilim vermiştir. İlahi lütuf. Vahiy yakınlığı vermiştir. Bununla beraber bunları anlama kavramı şeyi vermiştir. Bir zorunluluğum olmasa tam manasıyla da e, imamete geçirilme durumu var. E, ishar etme durumum var mesela Mektubat-ı Rabbani'ye göre. Ben de ishar ettim, doğruyu söylüyorum. E siz de bunun hilafına, yani karşılık olarak koyduğunuz şeyler sizi de tatmin etmez. İsmail Hünerlice kahpesi. Hakkani bakış kahpesi. Cübbeli zaten kahpa, kahpelerin şahı ama kendini çekiyor, sizin üzerinize celbediyor. Hüseyin Çevik'in üzerine celbediyor. Yani kendi kahpeliğini örtüyor yavaş yavaş. Yani baş kahpe o. Onu unutmayalım. O yaz başta, baş komutanınız sizin o. Deccal'den, e, Deccal'in emziren, Deccal'in memesini, sağ memesini e, kimseye bırakmıyor Cübbeli. Cemaatle beraber. Deccal'i emer, emiyorlar. İsmail Ağa cemaati Deccal'e tabi e, Yahudi diyor.
Yahudi. Taylasanlı var mı lan? Yahudi tiniyetli desene. Yahudi tiniyetli Taylasanlı sarıklı desene lan yetmiş bin alim. Yahudi yetmiş bin değil. yetmiş bin Yahudi değil. Yahudi yetmiş bin Yahudi tiniyetli. Yani Yahudilerin yaptığını yapan. Yani Yahudiler ne yapmış tarih boyunca? Yahudiler ne yapmış? Nebileri, Resulleri bile bile bildikleri halde. Ve bunun ispatı da e, Ali Kara, İsmail Ağa cemaatinden Ali Kara. E, videosu kayıtları var. İsteyin bakın benim sistemde. Biz açıklayıcı bir Resul'e uymak zorunda mecbur değiliz dedi ya. Biz açıklayıcı bir Resul'e uymak zorunda değiliz. Niye? Gidişat bizim onu açıkladığımız on sene ama bu sürdü. Adam bir şey yazıyor, bir şey söylüyor, onun karşılığını veriyorum. Bir şey söylüyor, karşılığı vere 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 artık tıkandı kaldı cübbeli gibi. Cübbelinin de mesela hepsini karşıladım. Her söylediğini karşıladım. Artık dedi tamam ben kendimi övmüyorum. Çocukluğuma sığındım yani. İlk niyetim iyiydi. Çocukluk, çocuklukta da şerefsiz olduğunu, insanların insanların teveccühünü mas, mazhar olmak için elinden geleni yapacağını, e, Resul hocasının yanlış ihlas aktarımı dolayısıyla cübbelinin hamurunun mayasının bozuk olduğunu ispatladım yani. Yani geldiğimiz durum İsmail Hülerliceymiş. <sighs> Hakkani bakışmış, cübbeliymiş. Bunlara uymakla isnat ettiğimizde ettiğimden ben onlara isnat ettiğim küfrün altından kalkmaları lazım. Ve bunlar birbirlerinin küfürlerine, küfürlerine rıza gösteriyorlar, sessiz kalıyorlar. Niye? Çünkü birine dokunan öbürkülere dokunuyor. Niye? Karşılarındaki Mehdi. Alakadar bir insan değil. Bir taraf yıkıldı mı komple yıkılacak. Bir çözüldü mü bir tane genç, üç tane, dört tane alim, genç genç hoca olsa fark etmez. Bize Allah'ın rızası lazım diye çıkıp ya her şey doğru. Biz buna uysak ne olur? Genç hoca düşünüyor üç tane. Birbirleriyle konuşuyorlar. Diyorlar ki biz buna uysak ne olur? Ulan şu sapık itikat, alimleri ilahi ittihat etmekten kurtulacağız. Şu sapık itikattan, hayat mahluk demekten kurtulacağız. Bizim o sustuğumuz bir sürü cübbelinin otel fetvası satmaktan kurtulacağız. E, zamana mahluk demekten kurtulacağız. Alimleri bir kere ilahi ittihat etmekten kurtulacağız başta. Çünkü buna cevap veremiyorlar. İlzam edemiyorlar. İsmail Hünerlice etmeye çalıştı. Biz dedi tapmıyoruz, seviyoruz dedi ya. Bu kadar yani. Allah'ı sever gibi severler ayeti var yani bunun karşılığında. Yani e, doldurmayacak kelimelerle kendilerini sakındırdıklarını zannediyorlar. Küfre e, gidiyorlar. Yani onlar bunların farkındadır ama peşinde getirdikleri, sürükledikleri sizler, avam veya arifler, bunun peşinden sürükledikleri cehenneme gidecekler. Diyeceksiniz ki bizi bu efendiler mi saptırdı?
Bana uyarsanız ne olacak? Doğru itikatlar alacaksınız. Bir yanlış itikadınız olursa <laughs> bu da Mehdi olmam. Resulullah'ın bildirdiği Mehdi olmam. Ama onun da şeyi var. Ya Rabbi biz doğru itikat olarak şey yaptık ki bunda bir beis yok benim ortaya koyduklarımda. Doğru itikat olarak. Çünkü karşılık konamıyor ilim ehli tarafından. Sizin üstadlarınız, efendileriniz tarafından cevap verilemiyor. Ki ben e, gerçek kişi olmasam nübüvvet kemalatını açıklayamam. Yani onlar çıkıp e, bunlara dokunmuyorlar. Bu ilmi meselelere dokunmuyorlar. Niye uzanamıyorlar? Karşına bir şey koyamıyorlar. Biz açıkladık diyemiyorlar. Bu doğru diyemiyorlar, yanlış diyemiyorlar. Çünkü doğru deseler arkasında konuştuklarım gelecek. Arkasından onların sapıklıkları gelecek. Doğru da diyemiyorlar. Yani böyle geçiştirmeye çalışıyorlar kahpeler. Yani sonra dedim mi dinin kahpesi ee, şey diyorsunuz, niye diyorsun? Az bile. Yani size, yani bu zamandaki alimlerin size yaptıklarını, size yaptıklarını, sizi getirdiği yere kisveyi bir görseniz, bir anlasanız, yani e, Kur'an-ı Kerim'de geçen işte bunlar sapıttı derken e, biz o zaman uyarken saptırdı diye uymuyordunuz ki. Uymayacaksınız ki o zaman. Saptırdı diye. Doğru diye uyacaksınız. Niye? Ulan bunlar bu kadar alim bunu bilmiyor da, doğruyu bilmiyor da bu mu biliyor? Bu biliyor. Niye? Bu Rabbani alim. Bu onlar gibi ezberci değil. İşin hakikatini, özünü söylüyor. Suyunu sıkıyor, koyuyor. Yani bir sürü karıştırılmış şeyi size özünü veriyorum ben. Doğruları, gerekçelerini açıklıyorum. Ama tabii siz oku derdiniz, derdiniz sizin alimleriniz de ahiret değil, Allah rızası, Resulullah'ın izi değil. E sizin de o kadar olur yani. Bizim şeyhlerimiz, efendilerimiz bizi kibrit kutusunda cennete getir. Yok abicim. Sizin şeyhleriniz bırakın sizi kurtarmayı, sizi de kurtaramayacaklar. Tay tay cehennem. Siz de diyeceksiniz ki yani biz siz ne olduğunuzu bilmeden, o hiç olmazsa, hiç olmazsa onlar adi oğlu adi lafzını alıyorlar. Niye? Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in e, adi oğlu adiler insanların en mesut'u olmadıkça kıyamet kopmaz. Niye adi oğlu adi oluyorlar? Şimdi bir insan, zamanın insanı ne oluyor? Oku oğlum, oku oğlum, oku. Niye? İşte bir e, meslek şeyi ol, bir e, memur ol, işte masa başında çalışırsın, rahat edersin, maaşın sabit olur, emekli olursun, paran iyi olur falan filan. Bu adam bir mevkiye geldi mi söğüşlerse devletin kasasından veya şirketin kasasından üç beş e, bulunduğu konumu kötüye kullanırsa rüşvet gibi şeylerle bu adi olur.
Ama e, sen bir insana bir de ilmi olarak dini ilimleri öğret, bir de bir mevkiye getir. İşte haramın haramın yanlış olduğunu, hakikat, hakikatleri öğret, bazı şeyler öğret. Bu adam misali söylüyorum. Dinde bu bambaşka bir şey de benzetin yani. Bu mevkiye gelsin, dini bilsin, bir mevkiye gelsin. Ondan sonra devletin imkanlarını işte haram olarak cebine kaydırsın. Bu adi oğlu adi oluyor. Niye? Bildiği için, ahiretteki karşılığı olduğunu bildiği için. İşte sizin üstadlarınız da ahiretteki karşılıklarını biliyorlar. Ama ne var ki dünya onları, deccali sistem onları sarmış sarmalamış, bırakmak istemiyorlar. Özşimşekler e, iki teldeki bilmem ne yeni açılan e, bilmem ne forum plazada işte alış hanımıyla alışverişteydi. Yani tarikat ehlinin zühd, takva gibi, takva gibi şeyleri olması lazım. Yani fakirlikle övünmek gibi, yani dünyaya tamah etmemek gibi. Ama gel variyetlerini çıkaralım bunların. Hadi gel cübbenin variyetini çıkaralım. Nereden aldın diye soralım. Çünkü hapisteyken senin yoktu bu. Sen bu hahamlara sinyal yakmadan evvel yoktu bu. Haham görüşelim dedi, böyle yapalım dedi, bilmem ne yap dedi. Ciyayla, miyayla, işte FETÖ'nün uç elemanlarıyla görüşe görüşe bir şeyler oldu. Tabii çok güzel onun da şeyi İngiliz Kraliyet Muhafızlığı düğmeleri. Tabii bu kafirliği mucip de bir sebep. Yani bunlar niye adi oğlu adi oldu? Bunlar hem dünyada güzel yaşadılar, yaşıyorlar. Hem de bu yaşantılarıyla beraber cenneti umuyorlar. Umuyorlar değil. Aslında yakinen bilmeleri lazım şu an. İşte bildikleri halde, yakinen bildikleri halde sizi de sapıt, sapıtlıyorlar. Yani Eflatun hiç olmasa dedi ki, ya dedi o nebidir, Resuldür, ona uyun. E gel beraber gidelim. Onun bize bir şey katacağı bir şey yok. Şimdi şimdi ortaya da koymuşum bilgileri. Yani nübüvvet kemalatının usulü beşaret olan nübüvvet kemalatının ispatını, ondan sonra böyle bir kemalatın olduğunu, e, hadislerle metnin çıkacağı zamanı, e, ayetlerle, hadislerle birbirini tamamlayacak şekilde ortaya koymuşum. E, zaman mahluk olmadığını, zamanın Allah olduğunu koymuşum. Onlar kıyıda köşede tövbe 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 derler. Yani biz yanlış yapıyoruz falan derler içten içe. Ama ne var ki e, aşikare bu doğru söylüyor. Ya Bir insanın Mehdi olmasa bu kadar e, ilim ehlinin bu kadar yani savura, savuramazdı bu zat. İlim e, şey Mehdi olmasa ilim ehlini böyle saman çöpü gibi savuramazdı. İlim, ilim ehli bunun karşısında zelil olmazdı. Yani bunun olsa olsa Rabbani bir alim olması lazım ki e, onun da işareti zaten ahirette sorulursanız dersiniz ki sağ yanağında inci andıran yıldız gibi bir işaret vardı. Sağ yanağında inci andıran yıldız gibi bir işaret vardı. Sağ yüzünü aydınlatan. İşte biz bu işareti onda gördük ya Rabbi. Ama itikatları önce gördük. Yani ben buyum, ben şuyumdan öte bizi doğruya kılavuzlamaya çalışıyordu. Hakikati o, o şey yapmaya çalışıyordu. Biz keşke Resul'le yol bulsaydık, bir yol tutsaydık diyecek, diyecek, diyeceksiniz. Keşke Resul'le bir yol tutsaydık. Duhan suresine bakın. Öğretilmiş dedi. Şu an o. Ama iş başa gelince keşke Resul'le bir yol tutsaydık. Niye? Size ee, size bunları aman ben şöyleyim, ben böyleyim, gelin benim yanımda toplanın da aidat <laughs> aydan aya şu aidatı verin, şu işte bilmem vakfımıza şu kadar yardım yapılacak. Cübbeli gibi işte biz Afrika'ya Kur'an çağırıyoruz, Kur'an e, gönderiyoruz, yani Kur'an'a yardım yapıyoruz, Kur'an'ı yayıyoruz demek için mesela Kur'an'ı kabul etmiyorlar. Ama biz dedik e, millet Kur'an atıyor. Kur'an atıyor millet. Camilere bırakıyor. Ben telefon ettim. Dediler para yani. İlla bir ticarete çevirecekler. Bizde öyle bir şey yok yani. Biz gelin de şu baskıyı alın. İşte bitat toplantıları, mevlid gecesi toplantıları yapıp da işte ya Resulallah biz sana nasıl bakacağız? Şöyle yapacağız, böyle yapacağız. Allah affetsin, böyle yalvar yakar bir şeyler söyleyip de milleti bir gaza getirip işte mübarekler çıkarken işte Mevlid-i Şerif Risalesini alın. üç lira, <laughs> üç lira sermayesi. Size sermayesine satıyoruz yirmi lira. Bin tanesi kaç para yapıyor? Ee, bin tanesi yirmi milyar yapıyor. Üç bin tanesi altmış milyar. Allah bereket versin. <laughs> Ya kardeşim bakın şu gördüğüm mesela risalelerde risalelerde mesela Mevlid denilen bir şey, Mevlid'e kılıf hazırlamış adam. Mevlid bir şiirdir. Kimin yazdığı? Herhangi bir zatın yazdığı Rabbani değil. Bir şiirdir, aşkıdır. Birisi sevgilisine yazar, o da Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem yazmış. Sen de yaz. Çok mu sevdin? Oku git evinde. Bağıra bağıra, ağlaya ağlaya, zıplaya zıplaya, takla ata ata oku. Bunu din adına, toplantılar adına, Şekil şemale sokmak niye? Küfür. Bitat. Bitat yani bitatın temelinde küfür vardır. Yani beğenmedim dini, bir eksik vardı tamamladım hesabı. Yani sizi getirdikleri nokta küfür. Benimle beraber bunları heh, daha şimdi selefesi var, bilmem nesi var. E onlar da gelsin kardeşim. Onlar da kendilerini doğru zannediyorlar. Onlar da geldiler. Onların da yanlışları var. Selefin, selefin dört mezhep imamının yanlış içtihatları var. E, Mehdi'de olsak düzeltiyoruz işte. Yani mezhep imamlarının sorulacağı, benim sorulmayacağım ayetlerle sabit. <laughs> Allah'ım yarabbim. Ayetle sabit. E, iddet bekleme süresi var. Ona başka bir kılıf koyamazsın. Senin mezhep imamın sorulur. Ben sorulmam. Niye? Ayetlerdeki, ayetlerdeki ve hadislerle desteklenen bir içtihadı ortaya koyuyorum. Ama siz göremiyorsunuz. Fark etmez. Yani her bakmak görmek değil. Her gör, görmek de bakmak değil. Nasıl baktığına bağlı, nasıl gördüğüne bağlı. Yani ameller niyete göre, göre eğri bakarsan eğri görürsün. Doğru bakarsan doğru görürsün. İslam'a göre irdelersem bizim bir yanlışımız oldu, olmadığını, hakikati ortaya koyduğumuzu, yani bizim bu zamane alimlerin elinden, yani bunu da çok zor, bunu da biliyorum. İnsanları kurtarmanın çok zor olduğunu, bunu ellerinden almanın bir yolu yok. Çünkü yani iş bu. Yani Allah'ın sünneti bu. Yani hep bu zamana kadar e, insanlar şey seçmişler. E, efendilerini, alimlerini, önderlerini seçmişler. Yani yeni bir uyarıcı geldiğinde hemen biz işittik, itaat ettik, ettik diyenleri Allahu Teala övüyor ama genel itibariyle karşı gelmişler. Efendilerin arkasından atmışlar. Bak efendileriniz atamıyor. Şimdi efendilerinizi toplansanız, beş tane efendinizi toplayın. Aleyhime benim ortaya koyduklarımı ilzam etsinler, ne etsinler desem tırt altlarına yaparlar. Yani kaçacak delik bulamazlar. Karşılaşmamak için ellerinden geleni yaparlar. Ne? Bak ortaya koyduğu şeye bak. Medine harap olacak, işte bir avuç Müslüman ölecek bütün insanlar. Ya dünyanın ömrü bitmiş. Bu aklını ihtiyarını kaldıracak derecede olmayacak bunlar. Size bunları açıklıyor. Kim açıklıyor? Resulullah'ın bildirdiği Mehdi. Bu Allah'ın fazlıdır, dilediğine verir. Allah büyük fazlın sahibidir.